Bu metinde yeni nesil edebiyat dergileriyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz dediği bakalım. A. Hemen hiçbirinin gerek biçim gerekse içerik anlamında özgünlük taşımadığına, B. İçeriklerinin edebiyattan değil kolay pazarlanabilir malzemelerden seçilmesi nedeniyle okur tarafından yoğun bir ilgiyle takip edildiklerine, C. Popüler kültüre yenik düştüklerine, D. Türlü imkansızlıklar nedeniyle yayın yaşamını sürdürmekte zorlandıklarına, hangisine ulaşılamaz dedi. Bakalım. Metni okuyalım. Türkiye'de dergiciliğin niteliği değişmeye başladı. Edebiyat dergilerinin birçoğunun kapandığı ya da hayatta kalmak için çaba sarf ettiği bir dönemde dergiciliğin kabuğunu değiştirmesi ve yeni dergilerin türemesi ilk bakışta çok heyecan verici görülse de gelinen nokta epeyce sorunlu. Devam. Sorunlu dedik geldiği nokta. Mesela Ot'un kapaklarından birinde Frida Kahlo'yu ve Ben Aşkın, Acının ve Devrimin Kadınıyım başlığını görüyoruz. Başka sayılarına bakıyoruz. Onlarda da Nazım Hikmet'i, Yusuf Atılgan'ı, Yaşar Kemal'i, Can Yücel'i, Neşet Ertaş'ı ve benzeri birçok ismin resmini yanında içli bir sözle paylaşılırken buluyoruz. Cins, Bavul, Yumuşak G gibi Ot türevi dergilerde de durum farklı değil. Her bir yazının ortasında bir daire ve özenle hazırlanmış vurucu bir cümle var. Ancak sıradan bir cümle değil bu. 140 karakter uyumlu, okura iç çektiren bir cümle. Bunlar oldukça popüler şu sıralar. Daha çok Can Yücel'e, son zamanlarda ikinci yeniye atfedilen ama onlara ait olmayan şiirimsileri andırıyor. Genelde paylaşımlık bu güzel sözler. Yer yer siyasetten de beslenerek slogana da dönüşebiliyorlar dedi. Şimdi burada arkadaşlar hangisine ulaşılamaz diye sordu bana. A'ya bakıyorum. Hemen hiçbirinin gerek biçim gerekse içerik anlamında özgünlük taşımadığına ulaşılabilir. Hepsi birbirine benzemeye başladı. Hepsinde aynı biçim, aynı tarz kullanılıyor dedi. Dolayısıyla buna ulaşılır. A'yı eledim. B'ye baktım. İçeriklerinin edebiyattan değil kolay pazarlanabilir malzemelerden seçilmesi nedeniyle okur tarafından yoğun bir ilgiyle takip edildiklerine. Şimdi okur tarafından yoğun bir ilgiyle takip edildiklerini söyledim mi? Hayır. Bunu bulamam. C. Popüler kültüre yenik düştüklerine. Evet, buna ulaşabilirim. Bunu söyledi. D. Türlü imkansızlıklar nedeniyle yayın yaşamını sürdürmekte zorlandıklarına. Evet, buna da ulaşabildim. Birçoğu kapandı, işte zar zor hayatına devam ediyor gibi şeyler söyledi. Buna da ulaştım. Sadece az önce de belirttiğim gibi B şıkkında verilen bilgiye ulaşılamıyor bu metnin bütününden. Dolayısıyla cevap Bursa sevgili gençler.
Bu metinde 4 yargı vermiş, çıkarımlarından hangisine ulaşılamaz diyor. 1. Türk sinemasının 1960'lı yıllarda parlak bir dönem yaşadığı. 2. Teknolojinin ilerlemediği dönemlerde sinemanın toplum üzerinde etkin bir role sahip olduğu. 3. Türk sinemasının akademik çevrelerce de ilgi gördüğü ve bilimsel çalışmalara konu olduğu. 4. Sinemanın edebiyat, müzik, tiyatro gibi birçok sanat dalından oluşmuş komplike bir yönünün bulunduğu ve bunun sinemayı zenginleştirdiği. Hangisine ulaşılamaz diyor çıkarımlardan. Hemen bakalım. Okuma yazmayı söktüğüm ilk günlerde okumak istediğim tek şey sinema afişleriydi. Her pazartesi yeni filmlerin afişleri asılırdı. O zamanlarda sinemanın hayatımızda önemli bir yeri vardı. Ayhan Işık, Türkan Şoray, İzzet Günay, Filiz Akın, Belgin Doruk, Ediz Hun vardı. Ellerimizde mahalle bakkalından alınmış sıcak ay çekirdekleri ve gazozlarla yazlık sinemaların yolunu tutardık. Vahi Öz'ü, Öztürk Serengil'i seyretmeden edemez, bazen kahkahalarla güler, bazen hıçkıra hıçkıra ağlardık o yıllarda. 1960'lı yılların ilk yarısında geçen çocukluğumda seyrettiğim filmler, Türk sinemasının en ışıltılı döneminde çevrilen Türk filmleriydi. Yani 60'lı yıllarda parlak bir dönem, ışıltılı bir dönem yaşamış Türk sineması. O zaman birinci yargıyı elerim arkadaşlar. Devam edelim. Sonraları sinema konusunda yaptığım araştırmalar bana gösterdi ki bu konuda çok fazla yazılar yazılmış, çizilmiş, hatta sadece sinema afişleri bile kitap konusu olmuş. Üniversitelerde tez konusu olarak ele alınmış, hakkında kitaplar ve makaleler yazılmıştı. Yani akademik çevrelerce de arkadaşlar Türk sineması ilgi görmüş diyebilirim. O zaman üçüncü yargıya da ulaştım. İlk paragrafta bana nelerden bahsetmişti? Eskiden, yani teknolojinin gelişmediği yıllarda sinemanın toplum üzerinde çok etkin olduğu, herkesin sinema izlemek için adeta can attığını söylemişti. Dolayısıyla ikinci yargıya da ulaşabildim. Fakat dördüncü yargıdaki sinemanın edebiyat, müzik, tiyatro gibi birçok sanat dalından oluşmuş komplike bir yönünün bulunduğu ve bunun sinemayı zenginleştirdiğine herhangi bir noktadan ulaşamadım. Dolayısıyla cevabım 4 olmalı sevgili gençler. Bu metinden turizmle ilgili aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz dedi. A. Ülkelerin ekonomik kalkınmalarında önemli bir yeri vardır. B. Teknolojik gelişmelerden etkilenen sektörlerin başında gelir. C. Çok yönlü olmaları nedeniyle özel bir uzmanlık ve tecrübe gerektiren bir sektördür. D. Ulusal ve uluslararası ulaşım imkanlarının gelişmesinde birinci dereceden öneme sahiptir. Şimdi turizmle ilgili bakalım hangilerine ulaşılabilir, hangilerine ulaşılamaz.
Turizm sektörü gerek ölçek, yatırım, örgütlenme, yönetim boyutlarıyla gerekse geriye ve ileriye bağımlılığı çok yönlülüğüyle özel deneyim ve bilgi gerektirmektedir. Yani C şıkkına ulaşabilirim. Çok yönlü olmaları nedeniyle özel bir uzmanlık ve tecrübe gerektiren bir sektördür. C'yi eledim. Ayrıca teknolojiyi yakından takip etme zorunluluğu da sektörün ayırıcı özelliklerinden biridir. O zaman teknolojiden yakından ilgileniyor diyebilirim. Etkileniyor diyebilirim daha doğrusu. B şıkkını elerim. Ancak ne olursa olsun diğer sektörlerle karşılaştırıldığında turizm sektörünün çok hızlı gelişme gösteren bir sektör olduğu yadsınamaz bir gerçektir. Küreselleşen dünyada ekonomik ve kitlesel bir olgu haline gelmesiyle ülke ekonomileri üzerindeki olumlu etkisinin artması, turizm sektörünün ekonomik önemini daha da ön plana çıkarmıştır dedi. Demek ki ekonomik kalkınmada önemli bir yeri vardır diyebilirim. A'ya ulaştım ama metnin herhangi bir noktasında ulusal ve uluslararası ulaşım imkanlarının gelişmesinde birinci dereceden öneme sahiptir ifadesine ulaşamıyorum. Bu soru için cevabım D olmalı. Buna göre araştırma şirketinin giyim markasına sunacağı araştırma raporunda aşağıdaki soruların hangisine yanıt araması beklenemez? A. Marka gençlerin giysi tercihleri üzerinde etkili midir? B. Medya ve reklamlar gençlerin giysi tercihleri üzerinde etkili midir? C. Gençler giysi tercihlerinde farklı olmak için ne gibi uygulamalar yapmaktadır? D. Gençler modanın bireyleri farklılaştırdığını düşünmekte midir? Bakalım. Orta yaş ve üzeri yetişkinlere ürün hazırlayıp pazarlayan bir giyim markası gençleri de içine alan bir büyüme yatırımına karar verdi. Şirket yetkilileri bu yatırımdan önce gençlerin moda anlayışı ve tekstil endüstrisi hakkındaki görüş ve düşüncelerini öğrenmek amacıyla bir araştırma şirketiyle anlaşma yapmıştır. Demek ki moda hakkındaki gençlerin düşüncelerini öğrenmek istemiş. O zaman A şıkkındaki gençlerin giysi tercihleri üzerinde etkili midir marka ifadesi sorulabilir. B şıkkındaki medya ve reklamlar gençlerin giysi tercihleri üzerinde etkili midir sorulabilir. C şıkkındaki gençler giysi tercihlerinde farklı olmak için ne gibi uygulamalar yapmaktadır sorulabilir. Ama D şıkkındaki gençler modanın bireyleri farklılaştırdığını düşünmekte midir ifadesi çok mantıklı olmaz. Bunun sorulması çok beklenmez. Çünkü bu tekstil sektörü arkadaşlar artık fabrikasyonlaştığı için hep aynı şeyler üretilmekte. Moda birbirinden o zaman farklılaştırmıyor diyebilirim. Herkesi birbirine benzetiyor diyebilirim. Dolayısıyla D şıkkındaki sorunun cevabının aranması beklenmez. Bu soru için cevabımız Denizli şıkkı arkadaşlar.
Bu parçaya göre çocuk kitaplarının çocuğa etkisiyle ilgili 4 yargı verdi. Yargılarından hangileri söylenemez? 1. Dilsel, duygusal ve kültürel gelişimine katkı sağlar. 2. Hayal gücünü geliştirir. 3. Sosyalleşme ve toplumsallaşma sürecini hızlandırır. 4. Yaşamı ve dünyayı keşfetmesine olanak sağlar. Hangisi söylenemez dedi. Şimdi yukarıdaki metni okuyalım. Çocuk kitabı çocuğun yazılı ve görsel kültürle iletişimini sağlayan önemli bir araçtır. Güzel. Çocuğun okuma alışkanlığı edinmiş bir birey olarak yetişkinler dünyasında yer almasını kolaylaştıran etkili bir uyarandır. Kitap-çocuk ilişkisi çocuğa insan, hayvan ve doğa gerçekliğini tanıma, bulma, anlama olanağı yaratır. Çocukla yaşam arasında bağ kurar. Çocuğu yaşama ortak eder. Bu ortaklık çocuğun beğenilerini, duygu ve düşüncelerini biçimlendirir. Şimdi demek ki biçimlendirir, değiştirir, yetkinleştirir dedi. O zaman ben diyebilirim ki sosyalleşme ve toplumsallaşma sürecini hızlandırır. Eledim. 3 gitti. Devam edelim. Çocuğun duygu ve düşünce evreni için yeni, özgün beslenme kaynakları yaratır. Bu kaynaklar çocuğun anlama ve anlatma becerilerini geliştirir. Yani dil becerilerini, dilsel becerilerini, duygusal becerilerini, zaten kültürle bağ kurduğunu, iletişim halinde olmasını sağladığını söylemişti. O zaman 1'i de eledim. 1 ve 3 gitti. Kişilik gelişimi sürecine ve toplumsallaşmasına katkı sağlar. Zaten yaşamı ve dünyayı keşfetmesini sağladığını da söylemiş oldu bana. Çevresindekileri, etrafındakileri keşfedebileceğini söyledi. Fakat yani bu yüzden de 4'ü eleyelim. Ama hayal gücünü geliştireceğine dair herhangi bir yargıya ulaşamıyorum bu metinden. O zaman cevabımız Bursa şıkkı sevgili arkadaşlar. Bu cümleleri kuran bir şair ile ilgili 4 yargı verdiği cümlelerinden hangisinin kurulması yanlış olur? 1. Genç şairlerin tanınmasına öncülük etmektedir. 2. Şairlik mecrasında ilkeli adımlarla yürümeyi tercih etmektedir. 3. Pişmanlıkları vardır. 4. Sanatında belirli bir yetkinliğe ulaşmıştır. Okuyalım. Hangisi yanlış olur dedi söylersek. Şiire başladığım yıllarda ve yazdıklarımı okura ulaştırmada ödüllerin ilk 10 yıl etkisi oldu. Sadece ilk 12 yıl ödüllü etkinliklere katıldım ve 16 ödül kazandım. Diyorum ki ödüller kazanmaya, adımı bu biçimde duyurmaya mecbur kalmasaydım, Çünkü ülkemizde ödül sistemi ahbap çavuş ilişkileri ve lobilerle yürütülüyor. Ödül aldığım yıllarda bunun böyle olduğunu fark ettim. Bu yüzden neredeyse 20 yıldır hiçbir ödüle katılmıyor ve ilkesel olarak hiçbir yarışmanın seçici kurulunda da yer almıyorum dedi. Şimdi belirli bir yetkinliğe ulaşmış mı sanatında? Evet, ulaşmış. O zaman 4'e ulaşılabilir. Ödüller almış, şunları yapmış, bunları yapmış. Artık yarışmalara bile tamah etmiyor arkadaşlar. 3 pişmanlıkları vardır. Keşke ödüller kazanmaya adımı bu biçimde duyurmaya mecbur kalmasaydım dedi. 3'ü de eledim. 2. Şairlik mecrasında ilkeli adımlarla yürümeyi tercih etmektedir. Evet, ilkeli olmaya çalışıyor. Ahbap çavuş ilişkisiyle olan yarışmalara ve jürilere katılmıyor. Bunu da eledim. Ancak genç şairlerin tanınmasına öncülük etmektedir diye bir yargıya ulaşabilir miyim? Hayır, çünkü bundan bahsetmedi. Dolayısıyla bu soru için cevabımız Adana şıkkı sevgili gençler. Bu metinden aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? A. Aşk evrensel bir kavramdır. B. Kalp mi aşık olur yoksa beyin mi sorusunun cevabına yaşadığımız yüzyılda bilimsel verilerle son nokta konulmuştur. C. Aşkla ilgili bilimsel araştırmalarla aşkın beyinden kaynaklanan biyolojik değişikliklerle zuhur ettiği yönünde bulgular elde edilmiştir. D. Aşkı konu alan bilimsel araştırmalar çeşitli ruhsal hastalıkların teşhis ve tedavisinde de etkin rol oynayacaktır dedi. Bakalım. Dünya literatüründe tüm zamanların ve kültürleri aşan tek tema bulabilirsiniz. Aşk. Shakespeare ya da Rumi olduğunuzda aşkın dikkate değer bir benzerlikle tarif edildiğini görürsünüz. Bilim insanları ise bu yüzyılda romantik aşkın beynin aktivasyonlarında eşsiz bir model temsil ettiğini söylüyorlar. Yapılan bir araştırmaya göre aşık olmak düşündüğünüzden daha bilimsel olabilir. Bakın, olabilir diyor. Kesin bir şey söylemiyor. Profesör Stephen Ortige diyelim tarafından 2010 yılında yapılan bir meta analiz çalışması dünya çapında ilgi görmüştür. Çalışma ayrıca aşık olmanın yaklaşık olarak saniyenin 5'te 1'ini aldığını ortaya koymuştur. Ortige'nin ekibindeki araştırmacılar aşık olmanın beyindeki dopamin, oksitosin, adrenalin gibi keyif verici kimyasal salgıları serbest bıraktığını gördüler. Bulgular şu soruyu gündeme getirdi. Kalp mi aşık olur yoksa beyin mi? Profesör Ortige cevabın beyin olduğunu söyleyebilirim ancak kalbin bir tezahürü olarak hissettiğimiz bazı belirtiler beyinden geliyor olabilir diyor. Bakın, olabilir, kesin konuşmadı.
Devam edelim. Tüm bu bulguların nöroloji ve ruh sağlığı araştırmacılarına da önemli etkisi olduğu yönünde etkisi olduğu söylenmekte. Çünkü aşkın tükenmesi ya da karşılanmaması durumu duygusal stres ya da depresyona neden olabilir. Ortigi'ye göre aşkın uyardığı beyin bölümlerinin belirlenmesi doktorların ve terapistlerin hastalarının aşk acılarını anlamalarını ve yeni terapi yöntemlerini geliştirmelerini sağlayacaktır. Kim bilir yeni araştırmalar aşkla ilgili daha neler söyleyecek bize. Şimdi burada herhangi bir kesin yargı söylemedi. Olabilir. Araştırma sonucunda bunlar düşünülüyor. Fakat kesin değil, olabilir, olabilir, olabilir şeklinde söyledi. Ben bu metinden aşkın evrensel bir kavram olduğunu çıkartabilirim. Aşkla ilgili bilimsel araştırmalarla aşkın beyinden kaynaklanan biyolojik değişikliklerle zuhur ettiği, yani ortaya çıktığı yönünde bulgular elde edilmiştir diyebilirim. Bu bilgiler bulunmuş. Aşkı konu alan bilimsel araştırmalar çeşitli ruhsal hastalıkların teşhis ve tedavisinde de etkin rol oynayacaktır. Bunu da zaten şu kısımda söylemişti. Bunu da ulaşılabilir. Bu da ulaşılabilir bir bilgi. Ama B'deki kalp mi aşık olur yoksa beyin mi sorusunun cevabına yaşadığımız yüzyılda bilimsel verilerle son nokta konulmuştur ifadesine ulaşılamaz. Çünkü metnin hiçbir noktasında arkadaşlar kesinlik bildiren bir ifade yok. Olabilir, böyle düşünülüyor fakat farklı olabilir gibi yargılar var. O zaman Bursa'daki ifadeye ulaşılamaz. 7. soru için cevabımız B şıkkı. Bu metinde Ragıp Tuğtekin'le ilgili ifadelerinden hangilerine ulaşılamaz? Bakalım. 1. UNESCO tarafından yaşayan insan hazinesi ilan edilmiştir. 2. Karagöz'ün önemli temsilcilerinden biridir. 3. Yaşamı ve sanatıyla İstanbul Karagöz Festivali ne 3 yıl boyunca söyleşi konusu olmuştur dedim. 3 tane yargı verdi. Hangilerine ulaşılamaz? Bakalım. Karagöz Derneği tarafından 14-30 Kasım 2020 tarihleri arasında üçüncüsü düzenlenen İstanbul Karagöz Festivali kapsamında 29 Kasım Cuma günü saat 18.30'da Loca'da Bir Ömür Karagöz Ragıp Tuğtekin söyleşisi düzenlendi. Karagöz sanatının en önemli ustalarından biri olan Ragıp Tuğtekin, UNESCO tarafından yaşayan insan hazinesi olarak ilan edilen Karagöz ustası Orhan Kurt'un da hocasıydı. Bakın Orhan Kurt ilan edilmiş yaşayan insan hazinesi. O zaman birinciye ulaşamam. Cevapların arasında bir mutlaka olacak. Bursa'yı ve Denizli'yi eledim. Devam ediyorum. Söyleşide Tuğtekin'in yaşamı, sanatı, sanatının bugüne etkisi ve yetiştirdiği sanatçılar konuşuldu. Söyleşinin ardından Hayali Cengiz Samsun bir klasik Karagöz oyunu olan Bahçe'yi sahneledi. Burada Karagöz'ün önemli temsilcilerinden biri olduğuna ulaşabilirim. Bunu söyledi. Ama üçüncü yargıda bulunan yaşamı ve sanatıyla İstanbul Karagöz Festivali'nde 3 yıl boyunca söyleşi konusu olmuştur ifadesine ulaşamam arkadaşlar. Yani en azından metinde 3 kere söyleşi konusu olduğunu söylemedi. Bu yüzden cevabım içerisinde 3 de olacak. Yani 1 ve 3, bu da Ceyhan olmaktadır.